Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda açma yapacağız birlikte. Yumuşacık, nar gibi kızarmış, tel tel açılan bir açmamız olacak. Tarifi de kolay, yapması da kolay ve kendi de çok güzel oluyor gerçekten. Dilerseniz malzemeleri hemen söyleyeyim size. bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı su. Ama burada söylemem gereken bir şey var. Süt ve su ılık olacak. dört yemek kaşığı şeker, bir paket yaş maya, silme iki tatlı kaşığı da e, tuzumuz var. Malzemelerimiz bunlar. Ne kadar un kullanacağız diye sorarsanız yaklaşık sekiz su bardağı un gidecek. Tabii ki yine kontrollü kullanacağız unumuzu. Belli bir kıvama gelince un koymayı keseceğiz. Zaten size göstereceğim yoğururken. Evet, malzemelerimiz böyle. Şimdi dilerseniz ilk aşamayla başlayalım. İlk aşamada önce yaş mayamızı kabımıza bu şekilde ufalıyoruz, parçalıyoruz. Şöyle parçaladıktan sonra üzerine bir buçuk bardağı ılık suyumuzu, yine bir buçuk bardağı ılık sütümüzü koyuyoruz. Tabii ki mayanın aktif hale gelmesi için de dört yemek kaşığı şekerimizi koyduk. Bunları şöyle bir karıştıralım. Şimdi mayamızın kabarmasını bekliyoruz. Daha puf olması için yaş maya kullanıyorum açmamda ve tazeliğini daha uzun süre koruması için yaş maya daha iyi. Evet, bu böyle beklesin bir beş dakika. Kabardığı anda biz yapmaya başlayacağız açmamızı. Unumuzu, tuzumuzu, yağımızı koyacağız. Gördüğünüz gibi yaş mayamız kabardı. Zaten yüzeyden de belli. Şimdi yağımızı koyabiliriz artık. Bir buçuk su bardağı yağ demiştik. Hemen koyuyorum. Malzemeler çok gibi gelmesin. Açmamız çok güzel olacağı için tam hemen bitecektir. Ve tuzumuzu da ekleyebiliriz son aşamada artık. Şimdi şöyle önce bir spatula ile karıştırıyorum. Bol bir sıvı malzememiz oldu gördüğünüz gibi. Bu malzemeden yaklaşık iki tepsi açma çıkacak ve yarına da kalabilir, bayatlamaz. Ve diğer güne de bile kalabilir. Yani üç gün boyunca rahat rahat yiyebilirsiniz. Sıvı malzemelerimiz karıştı. Şimdi sırada unumuz var. Şimdi ne kadar un koyacağımız ben size bardak ölçüsüyle göstereceğim. Ben kullandıkça unu bardak ölçüsüyle size göstermeye çalışacağım. Hemen birinci bardak unumu koyuyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir etkisi yok. Yine alıyorum. iki bardak oldu. üç bardak unumu şimdilik koydum. Bir bardak koy, daha koyuyorum. dört bardak unumu şimdilik koydum. Şu anda buraya dört bardak un koydum. Sayı olsun diye söylüyorum. Sayı belli olsun diye söylüyorum. Şöyle elimle yoğurmaya başlayacağım. Ben şimdi bunu yoğurmaya başladım. Zaten çok katı bir hamurumuz olmayacak. Açma hamuru biraz cıvık olacak ki içi tel tel ve süngerimsi yapıda olsun. Şimdi önce bunu biraz yedireyim. Daha sonra diğer ölçüleri de size göstereceğim.
Evet, şimdi bir bardak daha katıyorum. Bununla beraber beş bardak oldu. beş bardağımızı aldı çoktan. beş bardak un burada. Şimdi altıncı bardak unumu koyuyorum. Katılaşmaya başladı. altıncı bardak unumla böyle. Gördüğünüz gibi altıncı bardak unla böyle. Yani herhangi bir e, hamurlaşma yok. Yani henüz katılık olmamış. O yüzden yedinci bardak unumu ekliyorum. Bir bakalım nasıl olacak. Şu anda yedi bardak unumuz var kabımızda ve yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi kabımızda yedi bardak unumuz var. Şimdi ben size kontrollü gitmeye çalışıyorum. Bu sekizinci bardağım, önce biraz yarısını dökeceğim. Şu anda birlikte test ediyoruz. Evet, bir kısmını döktüm bakın. Şimdi şöyle bir yoğuruyorum yine. İstediğim kıvama geldiği anda bırakacağım. Bakın şu anda yine hamurumuz unu istiyor. Yani şöyle kopardığımızda şekil veremezsiniz bu hamura. O yüzden biraz daha. Yani şu su bardağının yarısını şimdi tam eklemiş oldum. yedi buçuk su bardağı oldu şu an burada. Şimdi yediriyorum. Bakalım bu yetecek mi? Evet, yedi buçuk su bardağı unumuz var burada. Şöyle biraz daha katıyorum. Bakın yoğururken bile puf puf. Bakın puf puf. O yüzden açmamız güzel olacak demektir. Bunu da katıp artık bırakıyorum. Yani toplamda sekiz su bardağı un gitti benim açmama. Ama siz yaparken yine kontrollü koyun ununuzu. Şimdi ben size yine yoğurduktan sonra kıvamını göstereceğim. O kıvama geldiği anda bırakırsınız. Evet, yoğurma işlemimiz bitmek üzere. Şöyle bakın, hamurum toplandı. Elime de fazla yapışmıyor. Bakın şöyle kabıma da yapışmıyor. Bakın ne çok katı ne de çok cıvık bir hamur. Ne çok katı ne de çok cıvık bir hamur. Çok katı olmayacak, çok da cıvık olmayacak. Tam kıvamında şu anda. Şimdi hamurumuzu yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Üzerini örteceğim. Üstünü kapatıyorum ve mayalamaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalandı. Şöyle göstereyim size. Bakın bayağı bir kabardı. Bakın.
Puf puf olmuş. Şimdi hamurumuzdan parçalar kopartıp tezgahıma sereceğim. Ondan sonra şekil vereceğim ve tepsime alacağım. Şimdi yapışmaması için az miktarda un koyuyorum tezgahıma. İstediğiniz büyüklükte ne kadar yapmak istiyorsanız parçaları alıp şöyle düzgün yuvarlak haline getirip tezgahınıza koyun önce. Şöyle yuvarlıyorum. Daha sonra bunlara şekil vereceğim ama önce bu şekilde yapıyorum. Hem el mayası gelsin diye ben yaparken. Şöyle bakın, istediğim büyüklükte ama eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum tabii ki. Onu da yaparken ayarlamaya çalışıyorum. Bu şekilde tezgahıma yerleştiriyorum. Zaten elime yapışmayan bir hamur. Dikkat ederseniz bakın yapışmıyor elime. Yağlı bir hamur olduğu için. Evet, bu şekilde parçalar koparıp tezgahıma yerleştireceğim. Daha sonra beraber şekil vereceğiz. Hamurumuzu bezelere ayırdık. Toplamda yirmi üç bezemiz çıktı. Siz istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. O tamamıyla size kalmış. Şimdi bir on dakika tezgahta bu şekilde bekleteceğim. Hem daha puf puf olması için, hem daha kolay şekil verebilmek için, hem daha böyle lezzetli, daha güzel kabarması için bu gerekli. Evet, buna ikinci mayalama diyoruz biz. Burada bir on dakika beklesin ama üzerini örtelim. Üzeri sertleşmesin, kabuk bağlamasın. Bu şekilde bekletelim. Evet, üzerini temiz bir bezle örtüyorum ve on dakika ikinci kez mayalanmaya bırakıyorum. Evet, on dakikamız geçti. Artık şekil verebiliriz hamurlarımıza, bezelerimize. Şimdi şöyle alıyorum. Önce şöyle elimde yuvarlıyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde yuvarladıktan sonra bakın şöyle. Sol elimle yukarı doğru, sağ elimle aşağı doğru yuvarlıyorum. Bu şekilde. Daha sonra da yuvarlıyorum ve uçlarını birbirine birleştiriyorum bu şekilde. Bakın. Şuraları iyi birleştiriyorum ki piştiğinde açılmasın diye. Bakın. Bu şekilde açmamıza şekil veriyorum. Şöyle koydum. Bir daha yapıyorum. Önce elimle yuvarlıyorum, uzatıyorum. Şimdi sol elimle yukarı, sağ elimle aşağı doğru yuvarlıyorum. Bu açmamızın tel tel olmasını sağlayacak. O yüzden şöyle uçlarını birleştiriyorum, birbirine yapıştırıyorum. Bakın şuradan şöyle ve tepsime koyuyorum.
Evet, tepsime son, bu tepsime son açmamı da koydum. Şimdi bunu kenara bırakıp diğer tepsimi yapacağım ve bu arada bunun tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim. Şimdi diğer tepsimi koydum ve buna başka şekil yapacağım. Buna örgü şekli yapacağım. Örgü şekli vermek için öncelikle hamurumu üçe böleceğim. Yani üç tane çubuk lazım bana. Normal örgü öreceğim çünkü. Evet, bu şekilde. Bunları yuvarlayacağım ve yine uzun hale getireceğim. Bu şekli çocuklar çok sevdiği için ben mutlaka her açma yapmamda yapıyorum. Biraz uğraştırsa da yine de çocukların çok hoşuna gidiyor. Evet. Yine örerken uzatırsınız, e, kısa kalan kısımları hamur olduğu için. Şimdi şöyle uçlarını birleştiriyorum önce. Daha sonra normal saç örer gibi örüyorum. Bakın bu şekilde. Evet, şu uçlarını da şöyle sıkıyorum. Yoğuruyorum şöyle. Gördüğünüz gibi bakın daha büyük de yapabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde tepsime koyuyorum. Evet, önce hamurumu üçe bölüyorum. Daha sonra kendi içinde bunları çubuk haline getiriyorum. Böyle de yapabilirsiniz. Şöyle uçlarını birleştiriyorum. Bakın böyle çekince zaten geliyor. Kısalıkları çok şey değil, önemli değil. Ve saç örer gibi örüyorum. Bakın uzuyor. En sonunda uçlarını birleştiriyorum. Bunlar şişecek, büyüyecek, böyle kalmayacak. O yüzden küçük olarak görmeyin. Bayağı büyüyecekler. Evet, ikincisini koyuyorum. Ortaya da şöyle koyayım dedim. Hem güzel gözüksün diye. Şimdi açmalarımıza yumurta sarısı süreceğiz ama üzerinin biraz daha kızarık gözükmesi için, yani açık sarı kalmaması için şöyle bir yöntem var. Şimdi iki tane yumurta sarısı var bunda, iki tepsi olduğu için yetsin diye, bol bol sürelim diye. Şimdi şöyle yarım çay kaşığı toz şeker katıyorum. Şöyle ölçü olarak vereyim size. Şöyle bir çay kaşığı da sıvı yağ kattım içine ve bu şekilde karıştırıp o şekilde süreceğim açmalarımın üzerine. Fırçayla karıştırıp açmalarıma süreceğim şimdi. Şimdi açmaların üzerine sürüyorum.
Evet, bu şekilde her tarafına sürelim açmaların. İlk tepsime yumurta sürme işlemini bitirdim. Şimdi üzerine çörek otu serpiyorum. Tabii ki bu da isteğe bağlı. Susam da serpebilirsiniz ya da hiçbir şey serpmeden sade de pişirebilirsiniz. Ben mesela ortayı sade bırakıyorum. Orası sade kalsın. Diğerlerine çörek otu serpiyorum. Birinci tepsimiz bitti. Şimdi tepsimizi yüz seksen derecede altı yüz ayarda önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. Evet, fırınımızın orta rafına koyuyoruz ve kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi örgülü olan tepsimize açmamıza sürelim. Yumurta sarılarımızı böyle daha kolay sürülüyor buna. Yumurta sarılarını sürdüm. Şimdi önceki tepside olduğu gibi çörek otlarımı döküyorum, serpiyorum. Yine aynı şekilde burada çörek otu istemiyorsanız serpmeyebilirsiniz. Ya da susam koyabilirsiniz. Pişti. Fırınımızdan alalım hemen açmalarımızı. Evet, hemen fırınımız soğumadan diğer tepsime atıyorum fırına ve kızarana kadar bekletiyorum. Evet, açmalarımız pişti. Bakın. Şöyle göstereyim altını. Altları da gayet güzel pişmiş. Yumuşacıklar. Soğuduktan sonra içine bakarız. Evet. Örme, örgü açmamız da pişti. Çıkarıyorum. Gayet güzel kızarmışlar. Şöyle altlarına bakalım. Bakın. Altları da çok güzel pişmiş. Yumuşacık olmuşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. Bakın şöyle içine bakalım. Bakın tel tel duruyor dikkat ederseniz. Şöyle bakın. Gayet güzel pişmiş. Çok güzel kabarmış. Tel tel olmuş açmamız. Evet, şimdiden afiyet olsun. Bir de bundan deneyelim. Bakın. Bakın gördünüz mü? Tel tel olmuş açmamız. Bakın. Çok güzel kabarmış. Tel tel olmuş.